Selamünaleyküm. Hayırlı cumalar. Altının geldiği yer Darboğaz. Darboğaz'dan bir bu tarafa altını atma durumu var. Bir bu tarafa altını atma durumu var. Görmüş olduğunuz üzere şimdi şuradan alacağım. <clears throat> Evet. Bunu nasıl koyacağız bilmiyorum ama malzemelerimiz elek, gold pan. Bunu şuraya koyalım. Evet. Evet, malzememizi koyduk arkadaşlar. Sevgili takipçiler, yapmamız gereken şimdi bunu içinde elemek. Oh. Evet. Şunun altına ayağımı bir sokayım. Açısını da ayarlamak lazım. Su gerçekten soğuk. Buz buz. Şimdi bazı takipçilerimiz kendilerince haklı olaraktan fazla araştırma yapmak istemiyorlar. Direkt altına ulaşmak istiyorlar. Direkt yer söylüyorlar. Arkadaşım, emek harcamadığın, masraf etmediğin bir mineral senin için değerli olamaz. Onun için emek harcayacaksın, masraf edeceksin. Görmüş olduğunuz üzere posa. Posamızı da şuraya şöyle atalım. Uf. Evet. Kalan malzememiz bu. Şöyle bir, bir bakalım. Burası benim bölgemde herkes tarafından bilinen bir yer. Ee, kar yağdı. Yağmur yağdı.
Araziye çıkamaz olduk. Dolayısıyla bu hastalık değil de e, nasıl söyleyeyim, hobi biraz fazlasıyla üzerine düşüyoruz. Nefsimizi köreltmek için zaman zaman böyle arada geliyorum. Bu tabağın ismini çok soranlar var. Bunun adı Gold Pan, altın tavası. Masraf etmek istemeyenler evlerinden bir tane plastik salata tabağı, bunun gibi biraz derin olsun e, ve geniş olsun. Onunla da yapabilirler. İstedikten sonra her şeyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Emin olun her şeyle yapabilirsiniz. Yeter ki isteyin. Ne söylüyoruz? Gittiğimiz her yerde hemen hemen altın var. Sadece almasını bileceğiz bunu. Almasını bileceğiz. Almasını bileceğiz derken neye ifade ediyoruz? Sulu sistemde, derenin içerisinde nereden alacağımızı bileceğiz. Aynı dereye yüz kişi geliyor. doksan sekizi nereden alacağını bilmediği için eli boş dönüyor. İki kişi de alacağını alıp geri dönüyor. Evet arkadaşlar, yani bu e, her attığınız kürekte çıkacak diye derekten de bir şey yok. Bu sabır işidir. Sabredeceksiniz. Sabır ederseniz e, yavaş yavaş biriktireceksiniz. Yani zaten bu kendini her yerde gösteren bir soy metal olsaydı e, bunun herhangi bir değeri olmazdı. Kendisini saklamayı çok güzel beceriyor. Saklandığı yerleri de işte zaman içerisinde tecrübelerle bizler de bulmaya çalışıyoruz. Güzel bir hobi. Ee, çok sık sorulardan bir tanesi de insanları ekonomik olaraktan rahatlatır mı? Arkadaşlar, e, ekonomik olaraktan rahatlatır. Nasıl rahatlatır? Altının dere içerisinde birikme noktasını bulursanız günlük en az bir gramdan yirmi grama kadar alabilirsiniz. Ha, ben kendim hiç yirmi gram aldım mı? Hayır, almadım. Ama Türkiye'de uğraşan arkadaşlarımızın bazıları bölgelerinde çok güzel oranlar alabiliyor. Evet. Dedik ya, yani bu sabır işi. Bunda sabredeceksiniz. Önemli olan ilgili derede altına ulaşmak. Bir tane bile olsa toz olaraktan bahsediyorum. Onu yakaladığınız zaman derede altın var demektir. Arkası çorap söküğü gibi gelir. Ondan sonrası ilgili derede birikim noktalarını bulmanız olacaktır. Evet arkadaşlar. Şöyle bir bakalım bir. Panlama bitti. Suyun içindeyim. Ve su çok soğuk.
Evet, şöyle bir bakınmaya çalışalım. Şurada ben altını gördüm. Siz görüyor musunuz acaba? Ne hikmetse bulanık gösteriyor. Evet. Bu tavada görmüş olduğunuz e, altın sarılarına biz renk diyoruz. Yani bunları biz bazen sayıyoruz oranları tespit edebilme adına. Evet. Bakın. Şurada. Parmağımın ucunda. iki, üç. Bakıyoruz. Evet. Oh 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 maşallah. dört. Renkler güzel. Adet olaraktan renkler güzel. Oh maşallah maşallah. beş, altı. Görüyor musunuz arkadaşlar altının ne şekilde gördüğünü? Bazı arkadaşlar diyor ki gördüğüm zaman ben altını tanıyamıyorum. Altının tanımamamasının imkanı yok arkadaşlar. Gördüğünüz zaman hangi açıdan bakarsanız bakın sarı olaraktan parlar. Kendisine gösterir. Bir tane de buradan çıktı. Evet. Görüyor musunuz? Sarı olaraktan parlıyor. Bunlar böyle insanlara mutluluk veriyor. En azından bana mutluluk veriyor. Bunları şimdi bir araya toplamaya çalışayım bakalım ben. Toparlayabilirsem. Evet. Bu görmüş olduğunuz diğer siyahlar da e, doğada demir tozu olaraktan geçiyor. Demir tozlarının içerisinden altını ayıklayacağız arkadaşlar. Başka alternatif yok bunun. Demir tozlarının içerisinden altını ayıklayacağız. Emin olun şu anda bastığım her yer altın kaynıyor. Bunları bu şekilde almak gerekiyor. Evet. Nereye koyduk pompamızı?
Pompamız. Dışarıda sıktırıyoruz. İçeride çektiriyoruz. Dışarıda sıktırıyoruz. İçeride çektiriyoruz. Aynı işlemi altınları temizleyesiye kadar sürekli yapıyoruz. Evet. Şu tarafa bakalım bir. Altıncıklarımız var mı burada? Ben bunlara sarı kız diyorum. Sarı kız. Sarı kızlar her yerde. Evet, temizlemişiz. Bu şekilde araştırmalar yapacaksınız arkadaşlar. İlgili derelerde yığılma noktalarını bulacaksınız.